Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz protein tozları, supplementler, sporcu gıdaları, gıda takviyeleri dediğimiz olay. Ee, bunların e, gerçek mi, sahte mi, orijinal mi, e, kaçak mı gibi sizlerin dile getirdiği ifadeleri söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle protein tozları ile ilgili çok sorular geliyor ve şahsım Ali Pelek olarak Protein Shop yirmi olarak birçok arkadaşların e, uygun vererek ürün gönderiyorum Türkiye'nin genel olarak. E, neden uygun verdiğime gelince yaklaşık üç dört yıl önce protein tozu alacak e, bir paramız yoktu. Bir firma sahibi değildim. Protein tozu almak için para biriktiren bir kişiydim. Ee, ve bugün böyle bir firmaya sahip oldum. Ve insanlara o gün alamadığımda, bir gün böyle bir şey yaptığımda insanlara uygun vermek istediğimi ifade ettim kendi kendime. Ve bugün de bunu gerçekleştiriyorum. İnsanlara uygun supplement vermek için çaba harcıyorum. Fakat insanlar benim bu güzel iyiliğim karşısında benim ürünü sahte sattığımı ya da ee, evde kendim bastığımı söylüyor. Evet, evde kendim basıyorum. <laughs> Ailecek e, bodrum katta e, dolduruyoruz, paketleme yapıyoruz vesaire gibi. Yani insanlar e, yani anlamıyorum, yani bu kadar çok çeşit ürün var. Bu kadar çok çeşit ürünü evde nasıl basacaksınız? Bu da merak konusu açıkçası. Ben merak ediyorum. Siz hiç merak etmiyor musunuz? Ee, yani bana tuhaf geliyor yani insanların sahtedir ya da evde yapıyor, yok şu ürünü şunu yapıyor. Yani ben bu kadar ürünü basmış olsam sanırım Ferrari binerim. Ee, hiçbirinizin mesajını özelden cevaplamam diye düşünüyorum. Ee, tabii işin esprisi bu arkadaşlar. Ee, yani kendi şahsım adına böyle şikayetler mutlaka olacak, eleştiriler mutlaka olacak. Eleştiriler e, benim hoşuma gidiyor, bizi daha çok geliştiriyor. Ve insanların bu eleştirileri bana daha çok e, arkadaşlarıma, beni seven insanlara daha çok yakın tutuyor. Ya, yani firma Protein Shop yirmi nokta com firması olarak bugüne kadar yetmiş yedi şikayet aldım ve hiçbir şikayette sıkıntı yaşamadım. Geldiler, kontrol ettiler, Allah'a şükür. Hiçbir sorun yaşamadık. Ee, artık memurlarla da kanka olduk. Yani artık geliyorlar, yine sen misin, yemek yiyelim, yemek ısmarlayalım vesaire vesaire. Yani benim ve şahsım ve firmamla ilgili herhangi bir sıkıntısı olan arkadaşımız bana özelden ulaşabilir. Maliyeyi arayıp ya da dilekçe yazıp şikayette bulunabilir. Sağlık Bakanlığı yine aynı şekilde, Gıda ve Sağlık Bakanlığı bu işe bakıyor arkadaşlar. Açık ve net bir şekilde ben size belirtiyorum. Çünkü benim hiçbir şekilde çekincem yok.
E, gelebilirler, bakabilirler. No problem. Çünkü biz işimizi yapıyoruz. Haram lokma bugüne kadar ağzımıza sürmedik. Bu saatten sonra da sürmeyiz. E, dediğim gibi şimdi ürün konusuna geleceğim. Ürünü sahte satıyoruz. Öyle diyorlar size. Benim hakkımda eleştiri yapıyorlar. Para kazanmamızı istemiyorlar. Ben açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Reklama para vermeyen birisiyim. Ben sporcuya destek veren, sporcuya ve spor yapan amatör sporcuya uygun ürün vermek isteyen bir birisiyim. Ee, ben bunun peşindeyim arkadaşlar. Başka bir şeyin peşinde değilim. Ve sporcuya destek vermeye devam edeceğim. Bu şekilde olacak yani. Şimdi ürünler sahte diyor arkadaşlar. Ee, ürünlerin nereden sahte olduğunu ben de çözemedim. Ve sizlere bunu ufak kısa bir şekilde hemen e, bilgilendireceğim. Açık ve net bir şekilde siz de anlayacaksınız ve bundan sonra nereden aldığınızı dikkat edin diye söylüyorum bunu. Ee, bizim kendi ürünümüz var. Perfect Nutrition. Ee, Almanya'dan, Hamburg'dan e, bu ürünü getiriyoruz arkadaşlar. İnsanların bunu denizde yaptığımı ve denizde ürettiğimi söylüyorlar. Böyle bir şey yok tabii ki de. Denizde üretilen ürünler belli. Onlar da saygıdeğer dostlarım. Tabii onların pazarını onlar ilgilendir. Beni ilgilendirmez. Ürünleri hakkında da yorum yapmam yakışık olmaz. Bunu da ifade edeyim. Evet, Perfect ürünü ne geldiğinde Perfect ürünü Almanya'da yapıyor, yapılıyor. Ürün Hamburg'da yapılıp İzmir'e geliyor arkadaşlar. İzmir'de e, firma sahibi Ali Aslan, sevdiğim bir abidir. Bu sektörde bana sahip çıkan bir şahıstır kendisi. E, Perfect ürünü Almanya'da üretilen Multipower Vader'la beraber aynı firmada üretiliyor ve o firmada birçok fason ürün üretiliyor arkadaşlar. Yani Vader'ın Amerika'da üretildiğini hala bilen arkadaşlar var. Yaklaşık beş yıl önce yani bu ürün Almanya'ya satıldı arkadaşlar. Bunu da sizlere hemen ileteyim. Bilgi sahibi olun. Ee, şimdi ürün sahte diyorsunuz. Bu ürün için değil. Yanlış anlaşılmasın. Genel olarak söylüyorsunuz. Şimdi ürünlerin arkasında arkadaşlar Türkiye'ye girdiğinde genelde bazılarında Türkçe etiket olur. Bazılarında Türkçe etiket olmaz. Bazıları aslında bu mecburdur arkadaşlar. Mecbur Türkçe etiketi olmak zorunda gümrükten girdiği zaman. Çünkü belli bir yasalar var. Bazı ürünlerde ne yazık ki bu etiket olmuyor. Çıkartıyorlar arkadaşlar. Ürünün görüntüsü gibi. Bazı ürünler mesela kapatıyorlar. Ee, bazıları bana özelden mesaj atıyor. Hocam bu ürün niye kapatılmış? Hani sıkıntım var. Arkadaşlar gümrükte bazı sebeplerden dolayı, bazı nedenlerden dolayı bu ürünler kapatıyorlar yani. Şu anda elimde örnek e, var mı diye bakıyorum. Ee, örnek varsa size göstereceğim hemen. Ee, şöyle baktım. Örnek. Evet. Örnek bakıyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane protein getirdim sizlere. Örnek olarak bunları size sunacağım. Şimdi Elon ve Elon Musk, e, bakın buralara kapatılmış. E, neden kapatılmış? Gümrükte bazı maddeler var. Şimdi bu maddeler diyor ki bunu bana kanıtla. Örneğin Süper Mass Gainer'ın S'si kapalıdır arkadaşlar. Bunu her çok en çok bana soru olarak geliyor. Süper Mass Gainer neden S'si kapalı? Yani gümrükteki mali müşavir diyor ki süper, bunun süper olduğunu bana kanıtla diyor. Yani dikkat edin, kilo aldırıcı, yağ yakıcı, e, zayıflatıcı gibi terimler ürünlerin üstünde yazması yasaktır arkadaşlar. Bunları da sizlere ileteyim burada. Şimdi ürünün konusunda ve ürün araştırmasında Perfect Nutrition ürününde mesela örnek veriyorum. Bu ürünü araştıracaksınız. Arkadaşlar Türkiye'de siteler var. Elinizde altında internet var. Aldığınız zaman ürünü şurada lot numarası var. Arkadaşlar hemen bakalım. Lot numarası. Bu lot numarasını yazdıktan sonra giriyorsunuz. Ürünün nereye, ne zaman, hangi tarihte, kim tarafından ülkeye sokulduğunu. Multipower yine aynı şekilde. Multipower'ın da e, alt tarafında olması lazım lot numarası. Bakalım Multipower'da da mesela sitesine giriyorsunuz Multipower'ın. Sitesine gireceksiniz ya da Multipower takip, Multipower barkod diye yazarsınız. Barkod numarası vardır. Barkod numarasına girip aynı şekilde Perfect'e gösterdiğim gibi e, onun da yazıp firma zaten otomatikmen çıkacaktır arkadaşlar. Ürünü bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ee, ve kafanızdaki soru işaretlerini giderebilirsiniz arkadaşlar. Yani insanların şu şahıs şurada bu ürünü sahte satıyor ya da şöyle orijinal satmıyor gibi düşünceleri. Adam ürünü kullanmamış, ürün almamış, benim hakkımda yorumlar yapıyor ya da başka supplementçi arkadaşlarımız hakkında yorumlar yapıyor. Bunlar çok yanlış şeyler. Yani bir insanı karalamak ya da lekelemek bu kadar kolay olmamalı diye düşünüyorum. Sonuçta bu işte ekmek yiyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlara uygun, uygun ürünler vermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi yani kafanızdaki soru işaretlerini bu şekilde giderebilirsiniz arkadaşlar. Araştırarak daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. İnsanları karalamadan ve bu insanları karaladığınızda yani kötü sonuçlarla da karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani bugün Yani birçok olayla karşılaştım. Ee, bana her şeyi söylediler ama hiç sesimi çıkarmadım. Sakin olmak, sabırlı olmak her zaman insanı kazandırır. Ee, yani bu kadar beni takip eden arkadaşları kazandım. Dediğim gibi bu şekilde kafanızdaki soru işaretlerini bana sorabilirsiniz. Detaylı videolar her zaman gelecek e, size arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, Facebook, Instagram sayfalarımdan Ali Pelek yazarak bana ulaşabilirsiniz. E, supplement alışverişi w w w nokta protein shop yirmi nokta com'dan e, beni arayarak daha uygun fiyatlara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. E, tekrardan görüşmek üzere.